Anne karşılarda da yok. Genel bir kesinti var galiba ha?
Sıdıka!
Ha.
Kız ört şu pencereyi, perdeyi falan. Bana bak, aniden elektrik gelecek. Cas çaplak böyle akvaryum gibi reklam olacağız millete. Hı. Zaten evin içi dandini. Sobanın üstünde donlar, sütyenler asılı. Hı. Ört şunu da reklam olmayalım millete, hadi.
Aman sen meraklanma anne. Yaklaşık yedi saattir elektrikler kesik. Aniden gelince mahalle geçici körlük yaşayacak.
Ha.
Yani böyle flash patlaması gibi, anlatabiliyor muyum?
Ha. Bir kere de laf dinle kız, flash patlamasıymış. Ört diyorum şu perdeyi. Aa, terliği kodum mu kafanı patlatırım seni.
Kız anne fosforlu terlik mi giyiyorsun sen? Yoksa gece görüş dürbünü falan mı buldun bir yerlerden ha? Bu karanlıkta nasıl tutturuyorsun hedefi sen ya?
Sen cav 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 konuş bakalım Sıdıka.
Cavcav etmiyorum bir kere, tamam mı?
Seni sesinden tespit ediyorum nerede olduğunu Sıdıka Hanım. Bak şimdi. Soldan üçüncü sandalyenin yanındasın. Geliyor ikinci terlik.
Ayaksız şeytan. Yerimi tespit ettiler. Ama postumu pahalıya satacağım. Nasıl olsa iki terlik değil mi cephane ha? İkinci terliği de savuşturdum mu kozlar benim elimde olur.
Sıdıka sala. Sana söylüyorum, aç kulağını da beni dinle. Sıdıka. Bana bak. Oyun yapıyorum diye kör karanlıkta salak gibi gidip costananak sobaya yapışırsın ha. Sıdıka. Kız.
Hapşi! Çok yaşa kız anne.
Sen de gör yavrucuğum.
Aa! Haksızlık ama bu be. Ya tekvancılık oynamanın bile bir şerefi vardır. Hapşırmak bile yerimi tespit etmek için bir numaraymış ha. Ay, ulan şuna bak ya. Öz anneme çok yaşa demeseydim yerimi belli edip terliği yemeyecektim. Kalleşlik, ilkesizlik ana kızın arasına bile girdi be.
Yavrum, kalleşlik değil çocuğum benim. Ha? Gerçekten hapşırdım bir tanem. Al. E kızım uzun süredir hastayım biliyorum.
Yok yok. Çivisi çıktı artık bu ülkenin. Bir terlik tekmanını kazanmak için bile insanlar bir türlü rezilliği yapıyor be. Millet partisine, fikrine, seçmenine, çoluğuna, çocuğuna ihanet halinde. Eşki kazansın. Bir miligram menfaat için be. En enses günleri yaşıyoruz billahi.
Kız ne alakası var kız? Aa, çek kafanı. Ailemizin şanlı tarihi boyunca daima terlik fırlatmış ve isabet konusunda her zaman muzaffer olmuşumdur.
Aman ne zafer ne zafer.
Niye öyle diyorsun Sıdıka? Son iki isabetim yani dilediğim gibi olmadı çünkü karanlık bir ortamdayız. Bu tamamen elektrik idaresinin bir suçu.
Bana bahane uyduruyorsun gibime geliyor anne.
Yok kız, vallahi bahane değil. Millete doğalgaz vermeyip soğukta bekletiyorlar tabii. Onlar da ne yapsın? Elektrikli sobaya yükleniyorlar. E, trafo da patlıyor. Hatlar eski anacığım. Allah'tan bizim böyle soğuk kış gecelerinde yanına gidip e, yapışabileceğimiz bir kömür sobamız var. E Allah'ım buna da şükürler olsun.
Mevzuyu değiştirme şimdi. Bal gibi de kalleşlik yaptın. Centilmence savaşmıyorsun. Nerede bu?
Burada.
İlkesiz cengaver.
Yok kızımın bitti.
Aman. Ama sana kızmakta hatayı ben yapıyorum aslında.
Yok ya.
Balık baştan kokar. Milletvekillerinin halleri bile ortada. <laughs> Aklanma derdindeler. Dün ak dediklerini bugün magenta kırmızısı diyorlar. Daha bunlar iyi günlerimiz. Bir de bakacaksın ki <sighs> yılların feministi Duygu Asena Erol Taş'ın Can Kurtaran'daki kahvesini böyle devralıp şey bira içerken böyle okey taşı araklarken maça muhabbeti yapıyor. Hikmet Şimşek Müslüm Gürses'te düet klip yapmış. Ondan sonra Neslihan Yargıcı da böyle deterjan reklamı çeviriyor. Beyaz tüller içinde koşuşturuyor.
Sıdıka. Sıdıka!
Ay, sonra abim de ilkesiz zaten. otuz milyon Fenerbahçeli'nin gönlünde taht kuran Ali Şenli Fenerbahçe'nin sarı lacivert renklerini terk edip
Ne oluyor? Kız Sıdıka ne oluyor? Niye yattın ha? Uyuma. Kız bana bak. Kömürden mi zehirlendin?
Ay,
Allah seni uyuma diyorum. Kalk.
likör fabrikası ciğer.
Sıdıka aç gözünü. Ay bu kömür zehirliyor işte. Bunda bu kötülüğü var Allah kahretsin. Kız uyuma. Bana bak ölmeden önce bekle. Yoğurt getireceğim kız. Zehri alır yoğurt.
Semizotu, bakla.
Sıdıka. Dur bekle.
İyi geceler karanlıklar kitabesi. Bu senin son sayfan olabilir günlük. Bu gece masa lambamın yerindeki mumu üfleyip yastığımın altına ellerimi sokar sokmaz ölebilirim. Belki de başımı yaslar yaslamaz. Belki de satırlarımı bitiremeden. Don, üşü diyor hayat bize. Karanlıkta otur, zehirlen diyor. Hayalsiz yaşa. Aşkın vermiyorsun diye sızlanan bir ayı olsun. Marifetlerin yer süpürmek, el işi, tatlıyı böreği servise sunmak olsun diye emrediyor. Midende bir tabak yoğurt, ağzında hormonlu Tom Cruise hıyarı tadıyla bir gün daha yaşamış olmanın burukluğunu bekliyorsun gecenin içinde. Bugün de ölmedim günlük. Yaşamı seviyorum. O da beni sevsin istiyorum. Hadi öptüm yanaklarından.